Evet arkadaşlar, bu bizim çok beğendiğiniz şekerpare tarifini istemiştiniz. Sağ olsun şiyarım geldi. Merdivenden kalktı, şekerparenin hamurunu harcını yoğuruyoruz. Son işleme aşamasında. Tarifini açıklamalarda yazarım. İsteyene veririm. Akşam iftarı için şekerpare yapıyoruz. Şiyarımız yapıyor sağ olsun. İşte bu. Bir saniye. Kıvamına bak. Gördünüz. Pamuk gibi. Evet.
Ağızda dağılan şekerpare. Böylesi bu ülkede görülmedi ilk defa.
Müslü Usta.
Yok, şiyar usta. Allah ondan razı olsun. Heh. Oh. Rengi, kıvamı, her şeyini almış.
Evet.
Sana bunu attım.
Aa.
Bunu attım, bunu şeye attım. Şuraya attım.
Tamam. Ee, Şiyar Ustam şu an işleme aşamasında yine tekrar atacağız size. Şu an birinci işleme, ikinci de pişireceğiz.
Şu an Fındıkderiköy'deyiz.
Teşekkürler.